Merhaba arkadaşlar. Bu sefer tüm Stardoll'larımı bitirdim. Neredeyse tümünü bitirdim. Ne aldığımı göstereceğim şimdi. Kaç liralık alışveriş tutmuş onları göstereceğim. Bunları yeni aldım bu arada. Gözler copy mi bilmiyorum ama şunların copy olduğunu eminim çünkü eskiden orijinalleri bende vardı, satmıştım. Bunları da yeni aldım. Aynı kişiden aldım. O da sonra hesabını kapattığı için yani bilmiyorum. Çarpı 4 eder. Sadece burası bu kadar tuttu zaten. Şöyle üçlü, bu tasarımın çok güzel saçları var zaten. Bunu aldım ama bana yakışmadı hiç. Mor rengi. Ben de gittim sarısını aldım. O da şimdi çıkacak. Sonra böyle bir saç var. Bu nasıl olur bilmiyorum ama ucuza bulunca aldım yani. 24. Hepsinin son halini videonun sonuna koyarım. Ya da kapağı. 44. Artı 44 diyeyim. 24. Artı 23 müydü? 23 sanırım. Bu da 33 almışım. Bunları kulübümde veririm diye düşündüm. O yüzden aldım. Yani ben takmam yoksa bunları. 49 artı ne kadardı? 23 müydü? Yok. 33'tü. 33'tü herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bu da erkek olacağım tekrar, onun için maske aldım 79'a. Bir de bunu aldım 76'ya. 79 artı 76. Gitti hepsi. Neyse sorun değil, 155. 1904. 1904 artı 155. <coughs> Sonra Van Gogh'un bir tane kaş maskesini almışım yanlışlıkla. O da 94 TL'ydi zaten. İkincisini de alırım, şu an param yok. Neyse en son toplayacağım, şu an unuttum, gene bastım ya. Biraz daha alışveriş yapmışım. Böyle copy bir saç buldum ama çok ucuzdu. 4 parça ben de aldım. 20 SD bu. Bunu 89 çarpı 3 aldım. Demin dediğim saç bu. Onu direkt yazayım da. Sonra 89 çarpı 3. Artı neydi o? 20 miydi? Evet 20. Sonra Zahit'in iki tane maskesini aldım hesap güzelleştirme için. 50 artı 60. Ben yine her şeyi sildim ama videonun sonunda toplam ne kadar tuttuğunu yazarım. 20 ya da neyse ben şimdi size sadece göstereyim. 50 o iki parça saç zaten. <coughs> Bu da dediğim copy 4 parça olan saçın öbür parçası. Bu da o. <coughs> Bu orijinal ve ucuzdu. Bunu da kulübümde falan veririm diye düşündüm. Kulübümde 3 güne bir saç çekilişi ve dudak çekilişi yapıyorum. Bu da basit atlet aldım, onu koymuş. Kız buna koymuş. Ben onu aldım. Demiş saçın parçası. Yine Zahit'in maskesi. 60 SD. Ya bana indirdi ama. Bunu da hesap güzelleştirme için aldım. Orijinal göz. Bende de var zaten aynısı. <coughs> İki parça bu da ucuza bulunca almıştım. Ya ben ucuza bulduğum için tüm paramı harcadım. Yoksa bakalım kaç sayfa oldu. 1, 2, 3. 3 sayfa çok da bir şey değil bence. Ama yine de benim tüm paramı bitirmeye yetti. Ya sanırım 3 sayfadan fazla şu taraflarım gitti. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim.